Ve artık düşünüyorum. Ee, ilk ve son kez bunu yapacağım burada. Ee, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ee, evet, ben orada bir ilişki yaşadım. Ee, evet, aldatıldım. Ee, ve bunun kanıtları çıktı. Herkesce, herkes bunu gördü. Ee, evet, Ozan benden özür diledi ama burada bunu şöyle söylüyorum. Ee, kimse yani şu hmm, cümlelerimi iyi seçmeye çalışıyorum çünkü sinirden başka şeyler söylemeyeyim diye. Ozan'ın bence e, benden daha çok, özür dilemesinden daha çok oradaki insanlardan özür dilemesi gerekiyor. Çünkü onlar kendisinden daha çok rezil oldu. Niye? E, bildikleri halde, çünkü hepimiz arkadaşlar sosyal medya kullanıyoruz. Ozan'ı savunanlardan, Ozan'ın yanında olanlardan bahsediyorum ben. E, hani aklında bir şüphe bile olanlardan belki, belki aldatmamıştır diyenler bile, herkes bunu biliyor. E, hepimiz sosyal medya kullanan insanlarız. E, yani o kanıtları, benim için kanıt, onları gördükten sonra evet bu bunu yemiştir, bu böyle bir bok yemiştir dediğini ben biliyorum. Yani orada şey falan konusu falan geçiyor yani çok garip, çok çirkin, çok saçma. Sırf kendileri, hani kendini, kendilerini aklamak için yok işte burası güvenilmez bir yermiş. İşte e, çok kişi burada işte Ozan'ı e, koruduk, yanında olduk. Şöyle böyle. Arkadaşlar herkes neyin ne olduğunu biliyor. Ozan bence gidip onlardan özür dilesin. Çünkü onlar rezil oldu. Anladınız mı? Hani e, bilip de korumaları çok çirkin, iğrenç, rezilce. Sırf beni sevmiyorlar diye bu şekilde çirkin konuları söylüyorum. Gerçekten e, umarım buna benzer bir şey yaşarlar. Ya da e, bunun gibi bir şey, bir can e, acıtıcı bir şey yaşarlar. E, şunu da söyleyeyim. Şey konusu falan geçmiş sanırım. Tam hatırlamıyorum. Yeni yeni e, bana geldiği için ben izlemedim bu arada finali. Yani sosyal medyada kullandığım için görüyorum. Ee, şey denilmiş işte umut vardı vesaire, işte tekrar barışmak. Arkadaşlar ben defalarca söyledim. Benim arkadaşım böyle düş- düşünebilir. Hani çünkü sevdiğimi, acı çektiğimi, canımın acıdığını biliyordu. Ee, o yorumu yapabilir, gayet doğal. Ee, dönüp size de söyledim defalarca. Benim canım ne kadar yansa bile, acıdan ölsem işte e, Harap olsam bile ben beni aldatan bir insanı affetmem. Ki e, kendime çok önem veren biriyim. Kendimi çok önemseyen biriyim. E, herkesin de böyle olması gerekiyor bence ki e, eğer zaten bunu isteseydim yapardım. Yapardım. Yani yazdığı mesajlara cevap verirdim. Buluşurdum, görüşürdüm. Dediğim gibi ben benim ağzımdan e, bir sözcük bir kere çıkar, daha da çıkmaz. E, diğer fiyasko, korkunç, e, prim kokan ilişkiler. İşte gelip de yok işte ben e, işte bana söyledi, kendine inandırdı da şöyle de böyle de. Yapma, yapma, onları yapmayın. Bana deyin ki ben oraya ünlü olmaya girdim. İşte çocuğun kitlesi vardı. Çünkü ben onun kitlesini izleyerek geldim bu programa. Kiminle olursam bana kitle gelir. Aa, onunla olursam kitle gelir. Olayım. Sonra bir baktı ulan ben ilişki yaşadım. Bölümler yayınlandıktan sonra bu çocuk linç yiyor. Ben bu çocuğu bırakayım. Sana kaç defa, kaç kişi orada Tuğçe'yi aldattı, haberin olsun böyle böyle dedi. Somuttur arkadaşlar. Bir yanlış varsa, bir hata varsa ve bu kanıtlanmışsa bu somuttur zaten. Bu görünen bir şey. Bunu herkes gördü. Yani bu bir kere kadının kadına yaptığı korkunç bir e, saygısızlık, çok çirkin. Hiçbir zaman bak aç, açmadım bunun konusunu. Burada artık e, açım, açayım dedim. Son kez ve son kez bunu söylüyorum. Evet, isim vereceğim. Tuğba'dan bahsediyorum şu an. O Azize'ydi. Şimdi Tuğba'dan bahsediyorum. Benim kimseden korkum yok. E, isim de veririm, sorun yok. Prim de vereyim olsun. Konuşulsun onlar da. Zaten Azize'nin benim ismim Azize'nin ağzından hiç düşmüyor. Bana atılıyor editler, kahkaha atıyorum. Neyse, önemi yok. Ee, bu olay yaşandıktan sonra işte Tuğba olayları gördü falan, işte gördü. Aa kanka falan işte Top ikide Ozan'ı yazacağız, yollayacağız Ozan'ı işte Ozan şöyle kahpe karaktersiz. Ozan ilk yazanlardan birisi de Tuğba'ydı. Ne oldu? Ne oldu da seni değiştirdi? Gördün sen zaten bunu kanıtlı bir şekilde. Ne oldu? Ee, gidip tekrar birlikte oldun. Ee, niye? Neden? Konusu açıldığında işte yok şey demiş ya, eğer böyle bir şey olduysa da ben kadında da suç ararım. Bu korkunç bir şey. Bu çok kalitesiz, ucuz, basit bir şey. Yani ben hakaret etmesini de bilirim. Çok da hakaret edesim var ama yine de saygım var, bir kadınsın. Ee, yani şu an büyük ihtimal zaten burada bu yayını açtığım için de pişman olacağım. Ne gerek vardı bu ezikler için diyeceğim ama E, olsun ki e, şöyle sanırım ben e, webcam şovları yapmadığım için e, bunları yapmam gerekiyordu. Çok farklı insanlar. Ozan'dan bahsetmiyorum. Benim kulağıma geliyor bazı şeyler. E, sanırım o yüzden aldatıldım. Ha, ne yazık ki sen de aldatıldın. <laughs> İşte hayat kader. Benim adımı ağzınıza almayın lütfen. Ee, benim çok güzel bir ailem var. Ee, işim var. Kimseden benimle ilgili e, basit, ucuz, e, kötü şeyler duyamazsınız. Duyamayacaksınız da. Ne bir ifşam, ne bir e, yaşadığım, ne bileyim ilişkide kötü bir şey. Yani bana dair böyle e, ezik, kötü, eski çektiğim, ne bileyim böyle hani apaçı video bile bulamazsınız. Benimle ilgili ancak on yaşındaki çocukluk fotoğraflarımı paylaşıp dalga geçersiniz. Neyse ki o zaman da havalıydım. Ee, son olarak e, bir kesit izledim. İşte içeri giriyor falan, işte senin annen, baban işte Tuğçe yapar o. O onda öyle e, bir karakter var. O onu yapar. Yapmıştır da. Sen o kadar karaktersizsin ki bence karakterin yok. Ee, herkesin önünde öyle aşk yaşamış bir kadınım ben onun için. Benim için bu sözleri sarf eden biriyle hala birlikte olmuşsun. Bu korkunç bir şey. Korkunç bir şey yani, hani eski sevgilisini kötüleyip, kötüleyip, kötü konuşup, küfür dahi edip, küfür sözcükleri e, savur, savuran biriyle birlikte olduysan senin basitliğindir bu. Genel konuşuyorum. İkisi için korkunç, yazık. Ee, başka da bir şey demiyorum. Yani dememe de gerek yok herhalde. Ha, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. İşte orada işte yok bu ev güvenilmezmiş. E, bu evde her şey bekleniyormuş, işte boşuna işte korumuşuz, güvenmişiz vesaire diye Ozan'ı burada kendinizi aklamak için bahane uydurmayın. Siz her şeyi biliyordunuz zaten. Yani bana antisiniz diye, beni sevmiyorsunuz diye bunlar çok çirkin şeyler. Korkunç şeyler. Yazık gerçekten yani. Şu an büyük ihtimal çok pişman olacağım bu yayını açtığım için. Yani hiç bu tarz şeyler Ya büyük ihtimal zaten bunları hep kayda aldınız, bunları paylaşacaksınız ama kalmasın, içimde kalmasın. Yani dışıma atayım yani. Benden önemli mi? Bu kadar. Umarım, umarım hiçbiriniz, umarım benimle ilgili benim adımı geçirmezsiniz. Geçirmeyin lütfen. Gidin işi, kendi geleceğiniz için bir şeyler yapın. Bu yani kelim, kelimen söylüyorum. Kendim uydurdum şu an. Yani bu ruhunuzun bu sefilliğinden çıkın. Gerçekten ruhunuz sefil. Gerçekten. Beni bırakın ya vallahi. Beni bırakın. Ben çok mutluyum. Beni bırakın. Gerçekten beni bırakın artık ya. Sizi seviyorum. Çok tatlısınız. Ee, bu arada şarjım o kadar az ki e, sinirli açtığım için <laughs> dayanamadım, hemen açtım. Ee, şarjım yani telefon kapanırsa anlayın. Yerim sizi. Yani finale gidecek, açık söyleyeyim, enerjim yoktu, bana yakışmaz bu arada. Ee, on gün olmamış yani daha anneannemi kaybedeli, gidip de finalde bulunmak hoş değil bence. Mesela ben niye hiçbir yerde atıyorum uzun uzun işte yaşadığım ilişkiyle ilgili konuşmadım, konuşmayacağım da. Umurumda değil, geçti gitti yani ne gerek var? Ya birçok kişi zaten bu arada hep e, bu yapılıyor zaten. Kendilerinden e, pişman olduklarında yaptığı hareketleri izlediklerinde işte bir sene sonra, iki sene sonra falan şey falan diyecek. Kurguydu. Ben hiçbir zaman kurgu falan demeyeceğim. Çünkü ben hep aynıydım.
<laughs> Sadece gerçekten böyle hani <clears throat> e, şunu düşünüyorum, yaşanılanları falan, böyle bir çirkin olayları falan. Keşke yani siz de benim gibi söylediğinizin her zaman arkasında dursaydınız yani. Arkadaşlar <laughs> yapmayın artık ya. Şurada hayatımda yani oturmuş ciddi bir konu konuşuyorum sinirlenirken. Birisi orada çıkmış diyor ki saç renginiz neydi? <laughs> Birisi diyor ki kullandığım parfüm markası <laughs> neydi? Gerçekten bu mudur ya? Arkadaşlar gerçekten bu mudur ya? Hediye atıyor bana ya. Umarım o değilsindir yani. Hediye atıyor bir de bana ya. Hediye atıyor bana ya. Çok enteresan. Zamanında hiç ailesiyle kötü konuşmamış gibi, ailesiyle benim dedikodu, dedikodumu yapmamış gibi, ne bileyim sevgililerine, sevgililerine beni kötülemiyormuş gibi bana gelmiş hediye atıyor burada yani. Bir de ne atıyor? Ekmek attı herhalde. <laughs> Gerçekten ben bazen diyorum ki yani ben ne yaşamışım? İşte hayat. Çok garip. Bebeklerim bakın, örnek alın örnek. Hayır.
Sizi öpüyorum. Sizi öpüyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben çıkıyorum, tamam mı? Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız gerçekten. Her şekilde benim yanımda olduğunuz için. Asıl o kalpleri ben size yolluyorum. Benim ballarım. Umarım pişman olmam <laughs> bu yayını açtığım için. Gerçekten sinirle çalıştığım için. E, tek bu huyumu sevmiyorum gerçekten. Bu huyumu sevmiyorum. Bu huyumdan nefret ediyorum. Arkadaşlar bazılarının yapamadığını konu geçti diye yapıyorum. Bazılarının yapamadığını sadece sosyal medyadan ahkam yani hani kesiliyor ya, kesiyorlar ya işte basmalar vesaire falan. Evet, ben Zeyd'i dava ettim. Zeyd'le bir dava sürecimiz var. Ben hukukla arıyorum. Hukukla e, göstermeye çalışıyorum e, tepkimi. Doğru olan da bu zaten. Keşke herkes böyle yapsa. Öpüyorum sizi, çok seviyorum. Dikkat edin.